Kesitler komutunu görmeye devam ediyoruz. Hatırlarsanız 3-4 derstir şey görüyoruz, kesit görüyoruz. Şimdi bu kesitlerde bir de şey var, yarım kesit. Yarım kesit miydi? Yardımcı kesit miydi? Yardımcı kesit değil, yok. Yarım kesit. Evet. Şimdi şöyle bir parça tutup çekiyorum bunu. Teknik resme attım. Şimdi kesit görünümüne geldiğim zaman bakın şu. Yarım kesitmiş bu arada. Yarım kesit bölümüne geçtim ve diyorum ki üst sağ, bakın burada farklı farklı görünüşler de var. Artık ben bir tanesi göstereceğim. Siz geri kalanını kurcalarsınız biraz. Geliyorum, diyorum ki bakın yaklaşayım şöyle. Bunu gelip şöyle orijine tıkladığım zaman bana bunun bir çeyreğini çıkartır. Ve tutup da şu tarafa, hop, yanlış tarafa niye gittin sen? Escape dedim. Şunu sil. Sil. <clears throat> İz bıraktı orada. Şöyle bir Ctrl Q diyeyim, güncelleyeyim. Kesite geldim tekrar. Yarım kesit. <laughs> Şu. Tam seçili zaten. Gelip şu orijine tıkladığımda ve tamam dediğimde tutuyorum, şu tarafa doğru çekiyorum. Bu bir. Yönü değiştirebilirim tabi aynı zamanda. Tamamen benim elimde her şey. Örneğin bu yönde kalsın veya şu yönde, doğrusu bu aslında. Şimdi bunu seçtim ve onayladığım zaman bana bunun şurasını şöyle kesti aldı. Ne demek istediğimi şöyle renklendirirsem çok daha iyi anlarsınız. Okey. Bakın parçanın şurası bütün ve sadece şu kısmın kesitini almış. Gördünüz mü? Yani şurayı şu şekilde kesti. Şurası yani. Bu alt kısım ise şuranın şöyle kesilmeyen tarafı. Olay bu. Yarım kesit bu şekilde.